Merhabalar, ismim Ertunç Aydoğdu. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümüne iki bin on bir yılında giriş yaptım ve iki bin on beş yılında mezun oldum. Şu an halihazırda yüksek lisans eğitimime devam etmekteyim yine Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünde araştırma görevlisi olarak. Boğaziçi'de olmanın en büyük fa- faydasını şu şekilde gördüğümü söyleyebilirim. Lisans dönemim boyunca gerek iş dünyası, gerek akademik alandan çeşitli önemli isimlerle iletişime geçebilme, hatta birçoğuyla ortak bir paydada buluşabilme imkanı yakaladım. Örnek vermek gerekirse girmiş olduğum staj ve iş görüşmelerinde irtibata geçtiğim isimlerin birçoğu Boğaziçi Üniversitesi mezunuydu. Eğer akademik alanda değil de özel sektörde bir gelecek planlıyorsanız bu tip networkler gelecek için oldukça faydalı olabiliyor. Akademik dünya içerisinde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bugün I M F, World Bank, O E C D tarzında uluslararası kuruluşlarda veya üniversitelerde fikir danışabileceğiniz ve yolu bir şekilde Boğaziçi Üniversitesi ile kesişmiş onlarca insana ulaşabilmeniz kolaylaşıyor Boğaziçi Üniversitesi sayesinde. Göndermiş olacağınız bir maile geri dönüşteki samimiyet büyük bir ölçüde etkiliyor bu network'ü. Okulda geçirdiğim dört yıllık süre boyunca eğitimin insanları insancıl bir duygu ve anlayışla yoğurduğu sürece anlamlı olduğunu, Türkiye'nin en iyi kampüsünde, en iyi akademisyenleriyle ve en iyi öğrencileriyle deneyimleme fırsatı benim için oldukça değerliydi diyebilirim. Lisans eğitimimin akademik kazanımlarını açıkçası şu an yapmış olduğum için tam olarak ortasında diyebilirim. Bundan sonraki süreç ki bu muhtemelen doktora süreci olacak, yine aynı şekilde olumlu yansımalarını göreceğimden şüphem yok. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünün gerek iş alanında gerek akademik alanda Türkiye'de herhangi bir alternatif olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunun için başarılı eğitim kadrosunu, yine başarılı öğrenci profillerini ve sosyal imkanları gerekçe olarak gösterebilirim. Tekrar seçme konusuna gelirsek güzel bir örnek oluşturabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Yine yurt içerisinde farklı seçeneklerim varken tercihimi, yüksek lisans tercihimi Boğaziçi Ekonomi yönünde kullandım. Bir aday neden bu bölümü tercih etmeli? Bu soruya hem sosyal hem de akademik bağlamda iki farklı cevap verebiliriz. Akademik bağlamda şunu söyleyebilirim. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü eğitim ve araştırma alanında Türkiye'nin en iyi iktisat bölümü diyebilirim. Hocalarımızın çalışma alanları oldukça çeşitli. Mikro iktisat, makro iktisat, kurumsal iktisat, tarım iktisadı, çevre iktisadı, toplumsal cinsiyet iktisadı ve deneysel iktisat alanlarında oldukça başarılı hocalarımız var. Eğer üniversite yıllarınızda bu alanlardan birinde çalışmaya karar verirseniz, hocalarımız sizi desteklemek için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Sosyal anlamda değerlendirmek gerekirse de açıkçası kişisel düşüncem üniversite yıllarının bir insanın iyi geçirmesi gereken, kendisine zaman ayırması gereken en verimli ve en değerli yıllar olduğunu düşünüyorum. Genelde Boğaziçi Üniversitesi, özelde ise ekonomi bölümü bu yılları güzel değerlendirebilmemiz açısından oldukça geniş olanaklar sunuyor bize. Bu olanaklar kültür, sanat, düşünce, sinema ve spor alanlarında profesyonele yakın olanaklar oluyor genellikle. Örnek vermek gerekirse bir Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğrencisi olarak sinemadan animasyona, tenisten yüzmeye, dramadan fitness'a istediğiniz alandan seçmeli olarak dersler alabiliyorsunuz ki bunlar da kişisel gelişiminize oldukça katkıda bulunuyor. Hatta bazılarımız için bu gelişimleri profesyonel alanlara taşımayı düşünenler için özellikle geleceklerini tamamen şekillendirebiliyor adaylar. İş dünyasının yanı sıra akademik dünya için de benzer şeyleri söyleyebilmek mümkün. Bugün I M F, World Bank, O E C D gibi uluslararası kuruluşlarda veya üniversitelerde akademik alanda fikir danışabileceğiniz ve yolları bir şekilde Boğaziçi Üniversitesi ile kesişmiş onlarca kişiye ulaşabilmeniz mümkün. Göndermiş olduğunuz mailde Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğrencisi olduğunuzu belirtmek, alacağınız cevabın içeriğindeki samimiyeti oldukça artırmaktadır. Bunu rahatlıkla hissedebiliyorsunuz.